Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Güz dönemi bütünleme sınavları önümüzdeki hafta sonu yapılacak. Atatürk Üniversitesi Güz dönemi bütünleme sınavlarına yedi gün süre kaldı. Yani haftaya cumartesi ve pazar günü sınavlarınız olacak, bütünleme sınavlarınız olacak. Bütünleme sınavı sınav giriş belgeleri ne zaman yayınlanır ve de sınavın online olma durumu var mı? Biliyorsunuz sınavlarınız yüz yüze okullarda yapılıyor. Sınava bir hafta kadar kala sınavın yapılış şeklini değiştirip online yapabilirler mi? Videomuzda bu konulardan bahsedeceğiz. Bütünleme sınavı sınav giriş belgeleri yayınlandığında O B S sistemine giriş yaptığınızda ana sayfanızda sınav giriş belgelerinizi görüntüleyebileceksiniz. Şu an sisteme baktığımızda sınav giriş belgelerinizin yayınlanmadığını burada görüyoruz. Peki sınava yedi gün kaldı. Hala sınav giriş belgeleri neden yayınlanmadı veya ne zaman yayınlanır? Bundan önceki sınavlara baktığımızda Atatürk Üniversitesi genelde sınav olduğu haftanın ilk günü yayınlıyor. Yani önümüzdeki pazartesi günü muhtemelen sınav giriş belgeleriniz yayınlanacak. Peki bugün yayınlanmaz mı? Bugün de yayınlanabilir. Bundan sonraki günlerde artık bekleyebiliriz. Ama çok büyük ihtimalle daha önceki sınavlarda olduğu gibi önümüzdeki pazartesi günü yayınlanır. Bütünleme sınavı için de sınav giriş belgesi yayınlanacak. Sınav giriş belgenizi çıkaracaksınız. Normal bir sınava girer gibi bütünleme sınavlarına gireceksiniz. Yani bu sınavın bütünleme sınavı olması nedeniyle herhangi bir diğer sınavlardan farkı yok. Diğer sınavlar için yaptığınız tüm işlemleri bütünleme sınavı için de yapacaksınız. Bütünleme sınavına final sınavında F F olan derslerinizden gireceksiniz. Final sınavında harf notu F F olan dersiniz yoksa bütünleme sınavına katılmıyorsunuz. Final sınavı sonucuna göre harf notu F F olan derslerinizden sadece bütünleme sınavlarına gireceksiniz. Bütünleme sınavlarında yine finalde olduğu gibi derslerinizin tamamından sorumlusunuz. Derslerinizde kaç ünite varsa Atatürk Üniversitesi'nde on dört ünite oluyor her dersten. Derslerinizdeki ünitelerin tamamından sorumlu olacaksınız bütünleme sınavında da. Final sınavındaki sorular bütünleme sınavında çıkar mı diye soran arkadaşlar var. Öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Bütünleme sınavı için sorular yeniden hazırlanıyor. Bütünleme sınavıyla final sınavı aynı derecede oluyor. Yani bütünleme sınavı da final sınavının yerine geçiyor. İnşallah bütünleme sınavında final sınavından kalan derslerinizi başarırsınız. Peki derslerinizi bütünleme sınavında da başaramazsanız ne olur? Eğitim yılı sonunda yaz okulu açılırsa yaz okulunda kalan derslerinizden girersiniz. Güz döneminden ve bahar döneminden kalan dersleriniz olursa ve de yıl sonunda yaz okulu açılırsa Atatürk Üniversitesi'nde yaz okulunda kalan derslerinizden girersiniz. Veya yaz okulunda bu derslerden sınava girmek istemiyorsanız bir üst sınıfın aynı döneminde bu dönemden kalan derslerinizi tekrar alabilirsiniz.
Mesela bu yıl birinci sınıftasınız, gelecek yıl ikinci sınıfa geçmiş olacaksınız. Birinci sınıfın güz döneminden kalan dersiniz var. Yaz okuluna da girmediniz veya yaz okuluna da girdiniz ama yine başaramadınız. Birinci sınıfın güz döneminden kalan dersi ikinci sınıfın güz döneminde tekrardan alabiliyorsunuz. Bu yıldan kalan derslerinizi de bu şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi bir de sınav online olur mu? Bütünleme sınavı online olur mu? Ondan bahsedelim. Bütünleme sınavının online olması pek de mümkün görünmüyor arkadaşlar. Neden mümkün görünmüyor? Çünkü kanalımızdan duyurduk. Diğer üniversite İstanbul Üniversitesi bütünleme sınavını öncelikle online yapacağını duyurdu. Daha sonra tekrardan online sınav kararından vazgeçilip yüz yüze yani okullarda yapma kararına dönüldü. Burada muhtemelen üniversiteler tek başına karar alamıyorlar. YÖK devreye giriyor. YÖK'ün almış olduğu karar var. Sınavlar yüz yüze yapılacak şeklinde kararı var. Açıköğretim Fakültesi sınavları yüz yüze yapılacak şeklinde karar var ve bu karardan muhtemelen dönüş olmuyor. Bu karardan dolayı muhtemelen üniversiteler farklı bir sınav kararı alamıyorlar. Atatürk Üniversitesi de bu yönde bir karar alması pek mümkün gibi görünmüyor. O yüzden sınavlarınız çok büyük ihtimalle yüz yüze okullarda yapılacak. Sınavların yüz yüze yapılmasının aksi yönünde bir karar alınırsa üniversitelerin resmi sitelerinden duyurular yapılır. Bizler de hesaplarımızdan paylaşırız. Evet arkadaşlar, sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında tekrar burada karşınızda olacağız. Bütünleme sınavı sınav giriş belgeleri de çok büyük ihtimalle önümüzdeki pazartesi günü yayınlanır. Sınavın yapılışıyla ilgili de farklı bir karar alınacağını pek tahmin etmiyoruz. Büyük ihtimalle sınavlarınız okullarda yüz yüze olacak, yüz yüze sınavlara girecek gibi hazırlıklarımızı yapalım. Bütünleme sınavı sizler için büyük bir fırsattır. Bu fırsatı iyi değerlendirin. Mesela Anadolu Üniversitesi'nde bütünleme sınavları yok. Atatürk Üniversitesi'nde ve İstanbul Üniversitesi'nde bütünleme sınavları var. Kalan derslerinizi bütünleme sınavlarında başarmaya çalışın. Bir üst sınıfa dersiniz kaldığında üst sınıfın dersleriyle birlikte alttan kalan derslerinizi almak zorunda kalıyorsunuz ve ders adetiniz yükseliyor ve daha fazla zorlanıyorsunuz. O yüzden bütünleme sınavlarını iyi değerlendirin. Finalden kalan derslerinizi bütünleme sınavlarında mutlaka başarmaya çalışın. Derslerinize çalışmak için de bir hafta kadar vaktiniz var. Çalışmadıysanız da kalan bir haftada derslerinize çalışın. İnşallah sınavlarınızda başarılı olursunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.